Bir insan eğer kalbini gafletten uyandırmak istiyorsa, o zulümattan kurtulmak istiyorsa, o zaman ona verildiği evlatları gafletsiz bir şekilde çekecektir. O zaman elâ bi zikrillahi tatmainnul kulub. Şüphesiz kalpler Allah'ın zikriyle itminan buluyorlar. Kalp mutmain oluyor. Yani bir insan baharın böyle şeysinde gidip her taraf çiçekler, her taraf böyle yeşillikler, çiçekler mis gibi kokuyor. Her tarafta şırıl şırıl böyle güzel şeyler vardır, ırmaklar vardır, tatlı sular vardır, pınarlar vardır. Nasıl insan böyle kalbi mutmain oluyorsa, haz alıyorsa, işte bir insan gafletsiz çektiği zamanda, evradını çektiği zamanda aynen öyle oluyor. Hatta bazen diyorlar ki eğer cennet de bizim bu halimiz kadar hoşsa o da hoştur. Ebu Yezid Bastami Hazretleri'ne birisi diyor ki efendim miadımız tuba ağacın altında olsun. Vey zevali diyor, vey zevali. Her gün tuba ağacın altındayız diyor. Her gün sufilerle oturduğumuz zikrimizi çektiğimizde biz tuba ağacın altındayız. Cennetin içerisindeyiz. O günü mü bekliyorsun? Biz her gün o tuba ağacın altındayız. İnsan bilse öyledir. Ama zikrine önem vermezse o zaman düşman musallat oluyor. Birincisi Allah-u Zülcelal öyle buyuruyor. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Bir insan Allah'ın zikrinden gafil kaldığında hemen ona bir şeytan musallat ediyoruz. Ne yaparsa onunla beraberdir. Yediği zaman onunla beraber, içtiği zaman beraber, yatağına girdiği zaman onunla beraber, her konuda onunla beraberdir. Şeytan insanla beraber olursa, insan düşmanın elinde ise ne yapabilecektir? Düşman da en azgın düşman. İnsanın imanını hedef alan bir düşmanın şeysinde ise ne yapacaktır insan? Hiçbir şey de yapamaz. Onun için insan eğer böyle düşmanın şerrinden de kurtulmak istiyorsa o zaman ne yapacaktır? O zaman evradını güzel çekecektir.